Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oyununda bir hesap çekilişi yapıyoruz. Hemen lafı uzatmadan hemen göstereyim şöyle. 22 karakteri ve 5597 kupası var. Şöyle Sandy ve Mr. P ve Piper falan göze çarpıyor. Şöyle bazı karakterlerinde aksesuar var hatta. Mesela Brown falan yokmuş. Bunda var mesela. Bunlarda var. Bazı aksesuarlar var. Brawl Pass 8'e kadar gelmiş. Daha görevler duruyor. Kasıp yeni karakterler çıkarabilirsiniz. Oranları hemen göstereyim size. 303 efsanevi oranı var. Gördün. Şimdi yapmanız gerekenleri söylüyorum. Bu kanala abone olmak ve yorumlara yaptım yazmak. Tanlara bakacağım gerçekten yapmışlar mı? Eğer yapmışlarsa çarka koyacağım. Çevireceğim. Kime denk gelirse ekran kaydını alacağım çarkta çevirirken kime denk gelirse bu hesabı alacak. Görmüş olduğunuz bu hesabı. Şimdi hemen bir şöyle şey yapayım. Bir Sandy ile bir tane maça gireyim mesela. Göstereyim yani. Enerji de var. Hesap böyle. Gel beni öldür hadi. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Ben o maç kısmını falan kestim. Biraz şurada bir tane de ödül vardı. Onu da aldım. 5607 kupa olduk. Görüşmek üzere.